Merhaba, ben Duygu Katı, Batı Anadolu Okulları Anaokulu, İlkokul, Ortaokul Kurum Müdürüyüm. En değerliniz olan evlatlarınızın okul hayatına başladığı okul öncesi dönemde onların sorumluluk projeleriyle Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı olarak yetişmesine olanak sağlıyoruz. Öğrencilerimiz anaokulu serüvenini sürdürürken onları destekleyici sanat, spor ve kulüp etkinliklerini sunuyoruz. Bu sayede öğrencilerimizin kendilerini gerçekleştirmek adına attıkları ilk adımın basamağını oluşturuyoruz. Anaokulu yabancı dil eğitim programı ile öğrencilerimizin ilk ve ortaokulda karşılaşacakları yabancı dil eğitim sistemine adapte olabilmeleri için dinamiği oluşturuyoruz. İlkokula merhaba diyen öğrencilerimizin okuma yazma etkinliklerini genç ve dinamik öğretmen kadromuz ile tamamlıyoruz. İngilizce ve Almanca olarak belirlenen yabancı dil eğitim sistemimizde öğrencilerimiz için tam öğrenmeyi gerçekleştiriyoruz. İlgi, beceri ve isteklerine göre seçtikleri kulüp dersleriyle donanım ve bilgilerini tamamlıyoruz. Etüt programlarıyla eksiksiz ilerleyerek öğrenci temelli eğitim modelinde başarıyı hedefliyoruz. İlkokul sıralarıyla vedalaşıp ortaokula merhaba diyen öğrencilerimizi 8. sınıf sonunda girecekleri sınav maratonuna en iyi şekilde hazırlıyoruz. Sistemli ve düzenli çalışma dinamiğini rehberlik birimimizle beraber kontrollü olarak sağlıyoruz. Haftalık yapılan deneme sınavları sonucunda eksiklerimizi belirleyerek bunları birebir dersler ve etütler ile tamamlıyoruz. Eğitim sistemimiz ile sınav grubu öğrencilerimizin dershane ve özel ders ihtiyaçlarını ortadan kaldırıyoruz. En değerliniz olan evladınızın hayallerini gerçekleştirmek için Batı Anadolu Okulları olarak sizleri bekliyoruz.